Birazcık. Geçmiş olsun dedin mi? Demek ister misin?
Geçmiş olsun dedin mi? Hı?
Demeyecek misin? Demek istediğini der misin?
Utandın mı Tosuncuk? Hı?
Benimki çok atıydı, şeydi.
Bilmiyorum ya, keşke hiç. Ha, sen değil Amerika zaten.
Oradan bunlar Yerköy'de bir şeyin, Solsağ'ın bir silahlarını falan yakaladılardı.
Bu mısır, mısır keşke yiyordur. Amına koyayım.
Onlara komple kurmuşlar.
Evli miydi şehit olduğunda?
Evliydi.
Çocuğu var mıydı?
Var, çocukları vardı.
Eşi?
Eşinin bir de buralıydı.
Heh.
Gebze'de onun eşi şimdi. Bunlar şey oldu gayrı, maaşını alıyor.
Hı.
Bana geldiler, işte kızından beraber alıyorlar, babasından.
Var mı amca?
Egeciğim kalkıyoruz.
Çok şükür sağlığımız,
Gel gel, arabada vereceğim, arabada. Kalk ellerini tuvalete götür.
Yapabileceğimiz bir şey var mı sizin için?
sağlığınız.
Egeciğim ya ya yok, kalk kalk kalk.
Ne yapacağız?
Ege hadi gel. Aa, kim arıyorsun?
Bu kadar geldiğiniz, ziyaretiniz yeter.
Açacaksın ama birazdan. Gel, ellerimize bak yapış yapış olmuş.
Estağfurullah.
Gel ellerini yıkayalım senin.
İlhami abi nereye bakıyorsun ondan ben?